İmam Hatip Derneği 04.07.2007 tarihinde kuruldu. Kuruluş amacı öncelikle 1991-92 eğitim öğretim yılında biz İmam Hatip Türkiye İmam Hatip Lisesi'ne başladık ve ben ilk mezunlarındanım. Tabii oradan mezun olduktan sonra, Türkiye İmam Hatip Lisesi'nden mezun olduktan sonra çeşitli sebeplerden dolayı okulumuz kapandı, kapatıldı ve dolayısıyla 2007'ye kadar okulumuza tekrar öğrenci kayıt olmadığından dolayı Türkiye İmam Hatip Lisesi METEM olarak hizmet vermeye başladı ve İmam Hatip orta ve lise bölümü kapandı. Dolayısıyla bizim zamanımızda 500-600 tane öğrenci var idi ve biz bu işe kayıtsız kalmak istemedik. Bu İmam Hatip neden kapandı, neden bu hale düştü? Bu konuda çalışmalar yaptık. 2007 tarihinde işte yönetim kurulu ile beraber, arkadaşlarla beraber bir araya gelip bir dernek kurmamız gerektiğine karar verdik ve bu şekilde İmam Hatip'in inşallah eski günlerine gelebilmesi için çalışmalar yapacağımıza karar verdik. 2007 yılında İmam Hatip Derneğimizi kurduk. O günden itibaren köy köy gezerek, ev ev gezerek, adeta tarlalardan, bahçelerden çocuklar toplayarak, inşaattan çocuklar toplayarak hiç okumayacak çocukları aldık, okula kayıt ettirdik derneğimizin sayesinde. Bunların işte kıyafettir, okul kıyafetleri, kırtasiye, efendim ayakkabı ve diğer masraflarını karşılayarak öğrencilerimizi o günden bugüne okutmaya çalışıyoruz. O öğrencilerimize maddi manevi katkılar sağlamaya çalışıyoruz. Derneğimiz 2007'den bu yana yaklaşık 150-200 tane öğrencimizin gerek kıyafet, gerek kırtasiye, gerekse işte ayakkabı ihtiyaçlarını görerek bunları manevi yönden de geliştirmeye çalışıyoruz. Çok şükür ihtiyaca da cevap verdiğimize inanıyoruz. Bugün itibariyle 150 talebemiz var. Bunun 50 tanesi İmam Hatip Orta Bölümü ve 100 tanesi de İmam Hatip Lise Bölümü.
Dernek olarak ders verdiniz. Dershane gibi etüt salonu açtınız herhalde. Dernek olarak herhalde. Üniversiteye hazırlık.
Bu yıl yaklaşık 20 tane öğrencimize, 12 tanesi İmam Hatip öğrencisi, 8 tanesi diğer meslek lisesi öğrencileri olmak üzere 20 tane öğrencimize üniversiteye hazırlık kursu verdik. Ve elhamdülillah 3 tane öğrencimiz <clears throat> 2 tanesi ilahiyatı, bir tanesi Samsun 19 Mayıs, bir tanesi de Yozgat Üniversitesi İlahiyat Fakültesini kazandılar. Bir öğrencimiz de diğer meslek liselerinden Kastamonu İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesini kazandırdılar ve ilçemize 3 tane üniversiteli kazandırmış olduk.
Benim ismim Adnan İpek. 2010 yılında İmam Hatip Lisesi'ne meslek dersi öğretmeni olarak atandım. Halen okulumuzda meslek dersi öğretmeni olarak ve müdür yardımcısı olarak görev yapmaktayım. Benim geldiğimde tabii ki dernek olarak, dernek ortamı olarak bir hazır bulmuşluk oldu. Çünkü arkadaşlarımız gayet güzel çalışıyorlardı. Cenab-ı Allah'ın Kur'an-ı Kerim'deki emrine uygun olarak Cenab-ı Allah çünkü şöyle buyuruyor: İyilikte, hayırda yardımlaşın, kötülükte ve düşmanlıkta yardımlaşmayın buyuruyor. İşte bu tür dernekler, sivil toplum kuruluşları hayra, güzele çalıştığı zaman gayet güzel eserler icra edebiliyorlar. İşte biz o yıllardan itibaren öğrenci sayımız Allah'a hamdolsun artarak devam etti. 2010 yılında yaklaşık 50 tane öğrencimiz var iken şu anda yaklaşık 150 tane talebemiz mevcut. Ve inşallah bu sene işte o yapmış olduğumuz afiş çalışmaları sayesinde, okulumuzu tanıtıcı faaliyetler sayesinde inşallah daha da <clears throat> ilerilere tırmanacaktır diye temenni ediyoruz. Bu sene bizim öğrencilerimiz mesela değişik dershanelere gitme imkanı bulamıyorlardı. Gerek maddi açıdan gerekse uzaklık itibariyle, Sinop'a olan ilçemizin uzaklığı itibariyle dershanelere kaydolma ve dershane eğitimi alma imkanlarından uzak olmalarını biz hesaba kattık. Çünkü bu seneye kadar İmam Hatip kurulduğu tarihten itibaren sadece bir kişinin üniversite kazandığını biliyoruz. Biz dedik ki en azından bu rakamları daha ilerilere taşıyabilirsek öğrencilerimize daha faydalı oluruz ümidiyle bu sene bu kursu açtık. Öğrencilerimiz bu kurslardan ücretsiz olarak istifade edebilmekteler.
Yaklaşık 20 tane öğrencimizi eğitime tabi tuttuk ve hocamızın da belirttiği gibi 3 tane öğrencimizden 4 yıllık fakülte kazanma başarısı elde ettik. Tabii bu konuda biz sevabı iştirak ettiğimiz gibi İmam Hatip Derneği'ne maddi ve manevi yardımda bulunan herkes bu ecirden faydalanmış ve istifade etmiş oluyor. Şimdi Türkiye'li halkımız gerçekten dindar. Yani dini olaylara, böyle vakıflara, derneklere gerçekten sahip çıkan bir halkımız var. Allah'a hamdolsun. Biz bu çerçevede değişik faaliyetler yaptık. Yani okul olarak, halk olarak, halkla beraber kutlu doğum programları tertip ettik. Mesela 2010 yılından itibaren her sene kutlu doğum programlarını ifa etmekteyiz. Ayrıca pilav günü yaptık. İlk defa mezunlar için pilav günü tertip ettik. Bunlar güzel şeyler, yani güzel faaliyetler. Mesela geçen senelerde hutbe okuma yarışmalarına öğrencilerimizi hazırladık. 40 hadis yarışması tertip ettik. Mesela çocukların hutbe okumalarını teşvik etmek için hutbe okuma yarışmaları tertip ettik. Yani bizim geldiğimizde bir tane öğrencimiz hutbe dualarını bilip cuma namazı kıldırırken şu anda hamdolsun 10 tane öğrencimiz hem hutbe okuyup hem de cuma namazı kıldırabilecek seviyeye geldi. İnşallah halkımızın gayretleriyle, yeni gelecek meslekçi arkadaşlarımızın gayretleriyle, bir de bu sene inşallah yönetim de değişecek. Okulumuzdaki yeni yönetim anlayışı, yeni hizmet politikası inşallah tazelenecek, hizmet tazelenecek, heyecan tazelenecek. İnşallah bundan sonra daha güzel hizmetler verebileceğimize ben eminim. Bu konuda da tabii ki Türkiye'li halkın desteklerine de sadaka olsun, zekat olsun, fitre olsun, derneğimize bu şekilde yardımlarda bulunursa bizim yapacağımız hizmetler daha geniş alana yayılacaktır diye. Unutmadan şunu da söyleyelim. Bugün Kadir Gecesi. Biz bütün Türkiye'li halkının ve özellikle İmam Hatip Mezunları ve Mensupları Derneği'ne katkıda bulunan herkesin kandilini tebrik ediyoruz. Cenab-ı Allah daha nice nice kandillere ulaşmalarını nasip etsin.
1991-92 yılında biz okula başladık. Çok şükür ilk mezunları olarak bizler bu Türkiye'li halkına hizmet veriyoruz. Şimdi Türkiye'li halkına, Türkiye'li kardeşlerimize şu şekilde bir çağrım var. İmam Hatip'e destek verelim. İmam Hatip orta bölümlerine, İmam Hatip Lisesi'ne, dolayısıyla İmam Hatip Derneği'ne destek verelim. Kendi hocalarımızı, kendi müftülerimizi, kendi üniversite öğrencilerimizi ilçemizden yetiştirelim. Farklı yerlerden gelen hocalarımız, Kadrolarını aldıktan sonra, asaletleri tasdik olduktan sonra kendi memleketlerine, annelerinin, babalarının yanına dönüyorlar. Köylerimiz hocasız kalıyor, başıboş kalıyor. Dolayısıyla din eğitimi olarak gerektiği gibi hizmet veremiyoruz. Böyle bir boşluk var. Eğer biz destek verirsek, okulumuza, öğrencilerimize, derneğimize gereken desteği verirsek inşallah köylerimiz hocasız kalmayacak. İlçemiz dini açıdan bilgilenecek, kültür sahibi olacak ve çağımızın gerektirdiği din bilgisi neyse buna kavuşacak diye düşünüyoruz. İnşallah yardımlarınızla bize destek veren Türkeli halkına teşekkür ediyorum. Bugün itibariyle 120 tane üyemiz var. Üye aidatlarıyla bize destek veriliyor. Ayrıyeten sadakalarla, fitrelerle, zekatlarla öğrencilerimizin her türlü ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Ayrıyeten son bir duyuru olarak İmam Hatip Lisesi'nden mezun olan bütün kardeşlerimizi, bütün arkadaşlarımızı Türkiye İmam Hatip Lisesi mezunlarına üye olmaya, en azından üye olmuyorsalar bile bir araya gelip birlik beraberlik içerisinde Türkiye'deki eski ruhu kazandırmak için çalışmaya davet ediyorum. Bütün Türkiye halkına teşekkür ediyorum. Gece Kandil Gecesi, Rabbim Kadir Gecesi'ni hepimiz hakkında hayırlara vesile eylesin.